Devrimcileştiği, cebolaştığı, nartanlaştığı bir durum söz konusuydu. Buradan yola çıkan gençler, burada gezi komünlerini inşa eden gençler, Kürdistan'da, Rojava'da baş gösteren kadın devrimine her daim sahip çıktıkları gibi, savundukları gibi o gün de sahip çıktılar ve gezi komünlerini Cebrail yoldaşımızın da söylediği gibi Rojava'ya kurmak üzere yola çıktılar. Oradaki devrim enternasyonalist bir devrimdi. Ve bu devrimin en büyük yansımalarını bugün Suruç'ta yola çıkan yoldaşlarımızın yüreklerinde ve gözlerinde görebiliriz. Rojava'da var olan şey karanlıkların içinden, barbarlığın, katliamların içinden aydınlanan bir meşale, aydınlanan bir güzellik silsilesi. O insanlar, o yoldaşlar yüreklerinde temiz duygularla bu zamana kadar savunmuş oldukları Rojava'daki devrime bu sefer oradaki savaştan arta kalan çocuklara, yıkılan kente, yıkılan hastanelere, yıkılan okullara bir tuğla koymak için karar verdiler. Bir tuğla da onlar koymak için yola çıktılar. Gittikleri bu yolda akıllarında bir şüphe, bir korku yoktu. Akıllarında yalnızca umut, akıllarında yalnızca azim ve bir mücadele birikimi vardı. Bizler onların mirasını omuzlarımıza bir yük gibi değil, bugün bir sorumluluk gibi alıyoruz. Ve onların başlattığı inşa kampanyasıyla bugün topraklarımızda barışı inşa etme sözü veriyoruz. Bugün öfkemizi, yüreğimizdeki acıları, hüzünleri alıp onları yumruğumuzda sıkmaya ve yeni bir dünya inşasında ellerimizi açıp tuğlaların taşlarını kendi ellerimizle koymak üzere yoldaşlarımıza burada bir söz veriyoruz. Onların düşleri hiçbir zaman yarım kalmayacak. Onların enternasyonalist dayanışma içgüdüleri, inançları, hisleri, umutları, akıllarındaki o güzel düşler hiçbir zaman bizim de akıllarımızdan eksik olmayacak. Biz de alacağız o birlik devrimi meşalesini ellerinden ve Bursa'daki sokaklara taşıyacağız. Nartan'ın düşü gibi, çektiği fotoğraflar gibi her dört bir yanda güzel fotoğraflarımızı, inşa ettiğimiz güzel yerleri resmedeceğiz, çekeceğiz. Bunları müziğe, sanata dönüştüreceğiz ve bir güneş gibi aydınlatacağız topraklarımızda. Yoldaşların huzurunda bir kez daha onlara bağlılık sözü veriyorum ve anılarını yaşatacağımıza dair sözümü yeniliyorum. Geldiğiniz için çok teşekkür